8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz anestezi ve reanimasyon uzmanı Doktor Taylan Temel. Hoş geldiniz Taylan Hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz umarım.
Bizler de iyiyiz, sağ olun. Gerçekten yaz aylarında en çok bel fıtığıyla, bel ağrısıyla ortaya çıkarız. Ki bizim halkımızın yüzde neredeyse 80'inin 85'inden belki daha fazlası belle ilgili sıkıntısı vardır.
Kesinlikle.
Bugün çok güzel konularla, bilgilerle alacağım sizden inşallah. Bel fıtığı ameliyat olmuşu hastalarda neden bel ağrısı hala devam eder hocam?
Bir sürü sebebi var ama en sık gördüğümüz nedenlerden bir tanesi özellikle daha öncesinde ameliyattan önceki ağrı kaynağının fıtık olmaması. Her bel ağrısının nedeni fıtık değil. O yüzden eğer sadece MR'a bakarak, sadece işte hastanın şikayetini dinleyerek bir cerrahi planlanırsa başarısızlık oranı çok yüksek oluyor. Ve fıtık oradan çıkarılsa bile ağrı ortadan kalkmayabiliyor.
Yanlış teşhis mi? Ameliyata erken aciliyet mi?
Şöyle, yanlış teşhis demek çok doğru değil ama orada bir fıtık var, onu görüyorsunuz. Ama biraz böyle odaklanmış bakış diyelim, biraz böyle perspektifi dar tutmak aslında.
Onun gibi.
Evet, her fıtık, yani fıtık var, orada sinir basısı da yapıyor ama hastanın hissettiği ağrı beldeki başka bir problemden kaynaklanıyor olabilir.
Hı hı.
Bu önemli bir ameliyat başarısını düşüren bir sebep.
Hı hı.
Bunun dışında ameliyatın kendisine bağlı nedenler olabiliyor ve sıklıkla bunlarla karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Her ne kadar son yıllarda, son 10 yıllarda özellikle bel fıtığı ameliyatlarında böyle çağ atlatan değişiklikler olsa da hala temelde cerrahi teknik aynı.
Hı hı.
Şimdi fıtık dediğiniz veya sinir dediğiniz yapılar bir kemik oda içerisinde hapis olmuş durumda ve cerrahın bu bölgeye ulaşması neredeyse imkansız ve bunu yapmak için bir kemik parça kesip çıkarmak zorunda oradan.
Hı.
Bunu yaptığınız zaman orada bir kemik hasarına sebep oluyorsunuz ve bu kireçlenmeyi tetikleyebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında cerrahi teknik ne kadar başarılı olursa olsun, fıtığın çıkarıldığı bölgede vücudun aşırı bir iyileşme reaksiyonu olup epidural fibrozis dediğimiz dokularda ciddi yapışıklık ve sinire yapışma sonucunda fıtık ağrısından çok daha beter ve tedavisi daha zor bir durumla karşılaşabiliyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında o bölgede, ameliyat bölgesinde özellikle bağlarda meydana gelen bir hasar, bağ dokuda meydana gelen bir hasar yine kronik ve tedavisi zor ameliyat sonrası bel ağrılarına sebep olabiliyor maalesef.
Hı hı. Hı hı. Evet, ameliyatı olmuş dediğiniz gibi bel ağrısı var. Biliyorum ki seyircilerden birçok bunu yaşıyordur, birçok kişi. Ameliyatı olmuş ama ağrıları hala daha geçmemiş. Ne önerirsiniz?
Bir ağrı uzmanı, bir algoloji hekimine mutlaka görünmelerini, tabii önce cerrahi yapan hekim arkadaşla mutlaka danışacak.
Hı hı. Hı hı. Hekimine danıştıktan sonra.
Burada ilk değerlendirme, yani cerrahiden sonraki ilk değerlendirme çok önemli. Ameliyat öncesi ağrıyla mevcut ağrı aynı mı?
Hı hı.
Karakter olarak aynı mı? Bu bizi çünkü çok yönlendirir. Veya işte ameliyat öncesindeki ağrı farklıydı, şimdiki ağrı biraz daha farklı. Böyle bir durum var. Bu bize içeride neler olduğunu, cerrahi alanda neler olduğunu net bir şekilde söyleyebilir.
Hı hı. Peki ameliyata bağlı olan ağrılar dedik ya hocam. Peki bunların nedenleri nelerdir? Neden ameliyatta biz hani ameliyat oluruz ağrımız geçmesi için? Peki sonradan neden ağrı çekeriz?
Şöyle, cerrahi ne kadar başarılı olursa olsun orada bir doku hasarına sebep oluyoruz.
Hı hı.
Az önce de söylediğim gibi bir kemik hasarına sebep oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bununla birlikte bağları, o bölgenin destek bağlarını cerrahi olarak kesip çıkarmak zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Ve her şeyden önce orada fıtıklaşmış olan disk her ne kadar fıtık olup çevreye zarar verse de siz onu kesip çıkardığınız zaman orada bir yaralı doku bırakıyorsunuz.
Hı hı.
Ve buradaki ameliyatla temizlenen dokuların veya ameliyatla müdahale edilen dokuların çok büyük bir çoğunluğunun kanlanması ya yoktur ya çok zayıftır.
Hı hı. Hı. Buna kişinin bağışıklığının ve onarımının düşük olduğunu söyleyebilir miyiz hocam?
Bu da yani o bölgenin kendisinin onarımı çok düşük.
Hı hı. Evet.
Yani atıyorum bir basit bir cerrahiyle yumuşak doku, kas dokuyla ilgili bir cerrahide işte 2 haftada dikişler tamamen iyileşir, ayağa kalkarsınız.
Hı hı. Hı hı.
Burada içerideki hasarın, kemik eklem ve fıtıktaki hasarın cerrahi çok iyi olsa bile iyileşmesi 6 ay, 8 ay, 1 sene kadar sürer.
Hı hı. Hı hı.
Bu da cerrahiye bağlı ağrıları bize net bir şekilde söyleyebilir.
Hı hı.
Bir diğer cerrahiye bağlı önemli ağrı da az önce de söylediğim gibi epidural fibrozis, yani ameliyat olan bölgede sinir etrafında meydana gelen ciddi bir doku yapışıklığı.
Hı.
Çok önemli ve çok baş belası bir ağrıdır aslında.
Hı hı. Hı hı. Peki bu ağrılardan kurtulmak için hangi yöntemleri kullanıyoruz? Siz yapıyor musunuz bu işlemleri hocam?
Tabii ki şöyle, burada bizim için asıl önemli olan cerrahi sonrasındaki ağrının nedeni veya nedenleri. Çünkü tek bir neden olmaz genellikle.
Hı hı.
Hep böyle hastalarımız şunu sorarlar: ağrımın nedeni ne? Niye ağrıyor? Fıtıktan mı ağrıyor, başka bir şeyden mi?
Hı hı.
Ama orada sadece fıtık veya disk veya bağ yok, birçok doku var ve bunların hepsi genellikle bu kronik ağrıya, cerrahi sonrası ağrıya eşlik ediyorlar.
Hı hı.
Asıl önemli olan hangi doku veya dokuların bu ağrıya eşlik ettiğini bulmak. Bunu bulduktan sonra eğer ekleme bağlı bir kireçlenme hasarına bağlı ağrıysa radyofrekans tedavisi, bağ dokuya bağlı ağrıysa proloterapi dediğimiz bağ dokuyu kuvvetlendirici, güçlendirici tedavi.
Hı hı.
Eğer sinir hasarına bağlı, tamam fıtık çıkarıldı ama sinir hemen iyileşmeyebilir. Oradaki hasarlı sinire bağlı bir ağrıysa sinir kökü enjeksiyonu veya sinir köküne uygulanacak radyofrekans tedavisi, yapışıklığa bağlıysa o yapışıklığın girip cerrahi dışı yöntemlerle açılması, epiduroskopi yapılabilir, RAX kateteri yapılabilir, yine transforaminal enjeksiyonlar yapılabilir. Birçok farklı yöntemle bu yapışıklığın açılması ağrıyı ortadan kaldıracaktır.
Aslında bir başka konuya geçmek istiyorum. Çok merak ettiğim bir konu bu hocam. Bizim halk dilinde vidalama deniyor ama lomber stabilizasyon, değil mi? Doğru söyledim.
Evet.
Ameliyatı yapılan hastalarda ağrılar hani geçmiyor, etmiyor, kalıyor diye çok fazla duyuyoruz aslında.
Evet.
Peki bunun nedeni nedir?
Şimdi lomber stabilizasyon aslında son derece önemli bir ameliyat.
Hı hı.
Özellikle ağır bel kayması olan veya çok defalar bel ameliyatına gitmesi gereken hastalarda uygulanan bir yöntem.
Hı hı. Hı hı.
Burada vidalamanın yapılmasının nedeni kemiklerin birbirinden ayrılması ve dağılmasını engellemek, yani felce gidişi engellemek.
Hı hı.
Ancak yapılan iş maalesef gross bir iş, yani büyük bir iş ve zaten ağrılı, zaten hasarlı olan bir bölgeye siz bir de kemikler içerisine vidalar koyarak o vidalarla o bölgeyi sabitlemeye, iyileştirmeye çalışıyorsunuz.
Hı hı. Hı.
Her ne kadar orada büyük sinir hasarı meydana gelmese de o bölgede vidaların takıldığı eklemlerin kendilerinin ve çevredeki dokuların çok fazla sayıda sinir ağları var ve bunlar bu işlemlerden, bu ameliyatlardan ciddi zararlar, ciddi hasarlar görüyorlar ve her zaman iyileşemiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu nedenle de kronik vidalama ameliyatlarından sonra da kronik bel ağrıları kalıyor maalesef.
En son nokta gibi. Hı hı. Peki radyofrekans yönteminden bahsetmiştiniz. Bu nasıl bir yöntem?
Evet.
Biraz açabilir misiniz hocam?
Radyofrekans yöntemi minimal invaziv bir müdahale.
Hı hı.
Yani hastanın herhangi bir cerrahi müdahaleye ihtiyacı olmuyor. Her şeyi iğnelerle ameliyathane şartlarında ve ağrısız bir şekilde sedasyon altında uyguluyoruz.
Hı hı.
Cerrahi stabilizasyon, lomber stabilizasyon yapılmış hastalarda da güvenle uyguladığımız, hasar görmüş ve ağrı üretmeye devam eden ayağa bacağa giden sinirler değil ama eklemin etrafındaki veya vidanın etrafındaki zarar görmüş sinirleri teker teker yakalayarak radyofrekans tedavisiyle bunları iyileştirmek ve ağrı üretimini durdurmak mümkün oluyor.
Hı hı. Hı hı. Peki uyguladınız, her şeyi yaptınız. Yöntem başarısız oldu. Ki ben sizin elinizden olacağınızı düşünmüyorum ama yine de olan kişiler için, şu an seyircilerimiz için neden olduğu konusunda ya da başarısız olursa şu şu da olabilir diye bir öneriniz var mı?
Tabii ki şimdi Cerrahiden sonra, stabilizasyondan sonra girişimsel müdahaleleri uyguladınız.
Hı hı.
Hasarlı olduğunu gördüğünüz veya düşündüğünüz dokuların hepsine müdahale ettiniz ancak ağrılar geçmiyor.
Hı hı.
O zaman ilk önce cerrahiyi beyin cerrahisi ekibiyle yeniden değerlendirmek gerekiyor. Acaba cerrahi materyal, yani oradaki vidalar, plaklar olmaması gereken veya dokunmaması gereken bir yere mi dokunuyor? Bu çok önemli.
Hı hı.
Bu aşama geçildikten sonra hayır, cerrahi ile ilgili hiçbir problem yok ama ağrılar kronikleşti ve bunu tedavi edemiyoruz artık dediğimiz noktada bizim adeta yaşam simidimiz omurga pili dediğimiz bir cihaz devreye giriyor.
Hı hı. Hı. İlk defa duyuyorum. Kalp pilini duymuştum şuraya konur ama omurga pili de mi vardı hocam?
Evet, aslına bakarsanız kalp piliyle çok benzer özellikler gösteren ve benzer şekilde takılan bir cihaz.
Hı hı.
Kalp pilinde kalbin işte ritmini düzenlemesi için buraya bir cihaz yerleştiriliyor.
Evet. Hı hı.
Burada da yine benzer mantıkla omurgadan ağrı liflerinin veya ağrı duyularının ritmini düzenlemek için bele takılan bir cihaz.
Hı hı.
Onu da kalça üzerine yerleştiriyoruz ve belde ameliyat olan ve hasarlı olan bölgelere çok ince, normalde hastanın asla hissetmeyeceği şekilde çok ince teller yerleştiriyoruz.
Hı hı. Hı. Hı hı. Hı.
Bu teller sayesinde aşağıdan hasarlı bölgelerden gelen ağrı duyularını omurgaya girmeden bu cihaz yakalıyor ve onların yukarıya iletilmesini engelliyor.
En son nokta mı hocam? Omurga pili.
Genellikle evet, en son nokta.
Değil mi? Çünkü o kalp pili de en son noktada konduğu için omurga pili de mantık olarak öyle gibi geldi.
Evet, evet, evet.
Başarı oranı nedir? Deneyimleriniz nelerdir?
Doğru yaklaşımla doğru hastada yine uygun bir şekilde yerleştirildiğinde %80 civarında başarı şansı var.
Hı hı. Peki onun ağrısı var mı sonradan? Diğer yöntemlerde hani biraz ağrılı geçirebiliyoruz çünkü zaten omurga çok önemli bir yer. Bu pili taktıktan sonra artık ağrı son nokta tamamıyla gidiyor mu?
Şöyle ağrı pilinin, omurga pilinin bu bir bilgisayar aparatı gibi düşünün. Programlanması gerekiyor. Bu bir küçük de olsa bir cerrahi müdahale. Yani hani çok değil ama 4-5 dikiş de olsa ameliyat olan bölgeyi açmak gerekiyor.
Hı hı.
Hasarlı bölgeye kateterler göndermek gerekiyor. Tabii bunun kısa süreli de olsa birkaç saat veya birkaç günde olsa ağrıları olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama özellikle kişiyi yaşamdan soğutan, ayağa bacağa vuran çok ciddi, evet, o çok ciddi ağrıları bıçakla kesilmiş gibi işlem sonrasında hemen Kesilebiliyor.
Hı hı. Sosyal hayatını engelleyen bir şey değil.
Zaten cihazın işe yarayıp yaramadığını biz o ağrıların pat diye kesilmesinden anlıyoruz.
Hı hı. Şimdi herkes bu pili isteyecek ama hocam bakın çat diye kesiliyor falan dediniz ağrılar.
Kesinlikle çok etkili bir yöntem ama oraya gelmeden önce yapılması gereken çok fazla müdahale var.
Evet. Aynen. Kendimize en önemlisi erken teşhis ve doğru duruşlar, doğru beden, değil mi?
Kesinlikle.
Hepsine bakmak lazım.
Kesinlikle. Kendimizi çok iyi korumamız lazım. Hani kendimizi hiç hareket etmemek kendimizi korumak değil ama doğru hareket etmek, doğru eğilmek, doğru çalışmak, doğru oturmak bizim için en önemli olmazsa olmaz nokta.
Değil. Evet. Hı hı. Kesinlikle öyle. Vallahi çok güzel bilgilerdi tekrar. Eminim ben seyircilerimiz de sesi son ses açıp sizi dinlediler.
Teşekkür ederim.
Çünkü gerçekten Türkiye'de %80, %85'ten fazlamızın bel ağrısı aynı şekilde devam ediyor.
Maalesef.
Nasıl tedavi yöntemlerini öğrendik sizden. Ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bugün bizlerle anestezi ve reanimasyon uzmanı Doktor Taylan Temel bizlerleydi ve bize çok güzel bilgiler verdi. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.